Gazetecilikle alakası olmayan, kamuda çalışan işçi, berber, bakkal kendi mesleğine dönecektir.
Doğru haber, gerçek haber kimsenin umurunda değil.
Şanlıurfa Çalışan Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Tahir GÜLEBAK, Gazeteciler ve Yazarlar Cemiyeti Başkanı Celal ÇİFTÇİ ve Şanlıurfa Gazeteciler Derneği Başkanı Kamil Güler, Edessa T V gün içi canlı yayınına katıldı.
Öncelikle ekran, ekranı başında bizleri izleyen herkes,
Gazetecilerin yaşadığı sorunlara değinen GÜLEBAK, kamu kurum ve kuruluşların duyarlı olması çağrısında bulundu.
Şanlıurfa'mızın basının e, Türkiye genelinde çok zor şartlarda görev yaptığını bütün kamuoyu bilmektedir. Çünkü arkadaşlarımız gereken bilgiye kurum ve kuruluşlarda gereken bilgiye ulaşamıyor. Bunu özellikle kurumların bu konularda duyarlı olmasını istiyorum. Şanlıurfa'mızda basına görev yapan arkadaşlarımız özellikle çeşitli taarruzlara, çeşitli baskılar, çeşitli yerlerde çekim alanında arkadaşlarımızda da özellikle zorluklar çıkarılıyor. Arkadaşlar bu konularda duyarlı olmasını istiyorum.
Yazılı basının azaldığına dikkat çeken GÜLEBAK, dijital gazeteciliğin önemine değindi.
Yazılı basının yavaş yavaş dijital kesime geçtiğini bilmekteyiz. Onun için ben Urfa'daki bütün meslektaş arkadaşlarımı dijitala artık hazırlık yapmalarını istiyorum. Çünkü artık her şey bu cebin içerisinde. Her şey burada. Onun için dijitalleşmeye gitmemiz lazım. Mesleğimizi çok değerli bir meslek olduğunu ve mesleğimizin yani ülkemizin dördüncü gücü olduğunu, çok güzel bir meslek yürüttüğümüzü arkadaşlarımızın bunun farkında olmalarını istiyorum.
Pandemi sürecinin basın ve medyaya olan etkisini değerlendiren Gazeteciler ve Yazarlar Cemiyeti Başkanı Celal ÇİFTÇİ, son yıllarda doğru habere ulaşma konusunda sıkıntıların olduğunu söyledi.
bütün sektörler pandemiden dolayı bütün sektörler ekonomik kriz şartları içerisine girdi ama medya daha önceden de bir sıkıntılar vardı, ekonomik kriz vardı. Yetişmiş insan vasfı sorunu yaşanıyordu. İnsanlar gazetecilikte, gazete mesleğinde yani da medya mesleğinde çalışırken asgari ücrette iş bulamaz iken bu sorun pandemiyle birlikte daha katlandı, daha çoğaldı, daha fazla oldu. Türkiye'de e, gazetecilik anlamında doğru habere ulaşmak çok zor. Şu anda medyanın yüzde yetmişi havuz medyası üzerinde ve havuz medyası mantığıyla yönetilen bir sistem var. Vatandaşın arzu ve taleplerin umurunda olmayan kişi ve kurumların, holdinglerin arzu ettiği ve siyasilerin arzu ettiği, istediği haberi yayma gazeteciliği olduğu için doğru haber, gerçek haber kimsenin umurunda değil.
Televizyon, gazete ve internet haberciliğine değinen Şanlıurfa Gazeteciler Derneği Başkanı Kamil Güler ise internet haberciliği ile ilgili yasanın bir an önce çıkması gerektiğini söyledi.
Geleneksel medya dediğimiz işitsel, görsel, yazılı medya, yani televizyonlar, gazeteler, radyoların yanında Tabii gelişen çağın teknolojisiyle beraber sosyal medya ve internet medyası da günümüzde artık gerçekleri kabul edilecek şekilde kullanılmaktadır. Geleneksel medyanın yasaları mevcut olup bu yasalar çerçevesinde faaliyetini sürdürmektedir. Sosyal medyada da son zamanlarda geçen yıl bir yasa çıktı. Ancak internet yasasıyla ilgili bir yasa bugün on yıldır sürüncemede beklemektedir. on yıldır bu yasanın çıkmaması nedeniyle internet medyasında gerçekten büyük bir kitle bu yöne yönelmiş ve binlerce çalışanı sosyal güvencesiz, güvencesiz olarak faaliyetlerini sürdürmektedir.